Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, inşallah kıyamet alametlerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kafirlerin yaşayacağı durumlar. Müşrikler ve pişmanlıkları. Kıyamet günü Allah'a ortak koşan herkes pişmanlık çeker, hayıflanır, boşa geçirdiği günlere ve yaptığı yanlışlara yanar durur, pişmanlık duyar. Müşrik kimse bu dünyada iken bir bedeviye varıncaya kadar Allah'tan başkalarından medet ummuş, Allah'tan başkalarına kurban kesip adaklar adamış. Fayda ve zararın Allah'ın değil de insanların elinde olduğuna inanmış. Fayda ve zararın Allah'ın değil de insanların elinde olduğuna inanmış. İman elbisesini çıkarıp inkar ve şirk elbisesini giymiş. Bunun sonucunda Rahman'a yakın olmaktan mahrum kalmış, zillet ve güzelliklerden yoksun bir hayata düçar olmuş. İşte bu haldeyken pişmanlık, hayıflanma ve iç çekme başlar. Şirk ehli Kur'an'ın bize tasvir ettiğine göre bu halde kabirlerinden çıkarken derin pişmanlık ve hayıflanma içinde olurlar. Allah Azze ve Celle o gün onlara sanki dikili bir şeye koşuyorlar gibi gözleri horluktan aşağı düşmüş ve kendileri zilletle bürünmüş bir halde kabirlerinden fırlaya fırlaya çıkarlar. İşte bu onların tehdit edildikleri gündür. Evet. Me'aric suresi ayet 43-44.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala kıyamet günü insanları düz bir alanda toplar. Daha sonra Allah Azze ve Celle onların yanına gelir ve haydi bakalım her insan kul olduğuna tabi olsun buyurur. Bunun üzerine haç ehline haç, put ehline put, ateş ehline ateş görünür. Herkes kendi taptıklarının peşine düşer. Geride Müslümanlar kalır. Hak Teala da onların yanına yaklaşır. Evet, bunu da Tirmizi rivayet ediyor. Elbani bu hadisin sahih olduğunu söylüyor. Bundan sonra müşrikler ilahlarına seslenirler ama nafile, o putlar onlara cevap veremez. Yine o günü düşünün ki Allah Azze ve Celle kafirlere benim ortaklarım olduklarını ileri sürdüğünüz şeyleri çağırın buyurur. Çağırmışlardır onları fakat kendilerine cevap vermemişlerdir. Biz onların arasına tehlikeli bir uçurum koyduk. Kehf suresi ayet 52. Sonunda cehennem müşrikleri ve onların ilahlarını bir araya getirir. Hem siz hem de Allah'tan başka taptığınız ilahlar hepiniz cehennem odunusunuz. Siz hep beraber cehenneme gireceksiniz. Eğer onlar gerçekten ilah olsalardı oraya girmezlerdi. Ama hepsi orada ebedi olarak kalacaklardır. Onlar orada inim inim inleyecekler, kendilerini sevindirecek hiçbir haber de işitmeyeceklerdir. Enbiya suresi ayet 98 ile 100 arası. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala ilk insanlar ile son insanları gerçekleşeceğinde hiç şüphe bulunmayan bir günde bir araya getirir. Ve o zaman biri kim Allah rızası için yaptığı bir amelde ona birini ortak koşmuşsa o amelin sevabını gidip ondan istesin. Allah Teala şirkten en uzak ilahtır şeklinde nida edilir. Evet. Bunu da Ahmed bin Hanbel, Tirmizi rivayet ediyor. Elbani bu hadisin hasen olduğunu söylüyor. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadiste şöyle buyurmuştur. Sizin hakkınızda en fazla küçük şirk olan riyadan endişe ediyorum. Kıyamet günü Allah-u Teala insanlara amellerini karşılığını verirken riya edenlere dünyada riyada bulunduğunuz insanların yanına gidin ve bakın bakalım onların yanında size verebilecekleri bir mükafat var mı buyurur. Evet, bunu da Ahmed İbni Hanbel, Elbani bu hadisin sahih olduğunu söylüyor. Subhanallah, ahirette işte böyle kafirlerin, müşriklerin durumu bu. Pişman olacaklar ama pişmanlık kendilerine hiçbir fayda vermeyecekler. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.